İsmail Kadare, Sultanın Yakarışı. Ordu, kurşun bir kap içinde konan kanımı ardında bırakıp ölü bedenimle birlikte yola koyulduğunda, dünyanın bir daha ses vermemek üzere sustuğu izlenimine kapıldım. Sonra ağır savaş arabalarının gıcırtısını, uzaklaşan atların tok nal seslerini duydum ve beni orada tek başıma, yazgımla baş başa bıraktıklarının bilincine vardım. Babamın ağzından insanlara özgü sapkınlığın, belleğin, öfkenin, öç almanın her birimizin kanında var olduğunu duymuştum. Babam da bunu kendi babasının ağzından duymuştu. Öte yandan öyle görünüyor ki bu lanetli ovada kanı bedeninden böylesine hoyratça ayrılan tek hükümdar benim. Ölü bedenim, uzuvlarım, taçlı başım, ak düşmüş saçlarım, tam ortasında açılan yaranın izini taşıyan göğüs kafesim Anadolu'ya doğru yol alırken beraberinde hiçbir şeyi götürmüyordu. Her şey burada kalmıştı ve sonunda vezirlerimin bunu kanımın yakalarına yapışmasını engellemek için yaptıklarını düşündüm. Böylece beni bu türbenin içinde, başımda gece gündüz yanan bir yağ kandiliyle bırakıp gittiler. Artık bir engel kalmadığına göre Avrupa'ya saldırmak üzere yakında yeniden geri döneceklerini, hiç olmazsa bana saygılarını sunmaya, beni unutmadıklarını göstermeye geleceklerini düşünmüştüm. Ne var ki ilkbahar gelip geçti. Sonra yaz geldi. Ardından yeni bir ilkbahar. Gelen giden olmadı. Neredeydiler? Ne yapıyorlardı? Aradan üç yıl geçti. Sonra yedi. Sonra üç yıl daha. Türbemin başında seyrek olarak duran birkaç yolcu bana dünyadan haberler getiriyordu. Timurlenk'in Bayezid'i Ankara Savaşı'nda yendikten sonra demirden bir kafese vahşi bir hayvan gibi kapattığını duyduğumda, layığını buldun diye bağırmak geçti içimden. Demek bu yüzden bunca zamandır sesleri solukları çıkmıyordu. Kardeşi Yakup'u öldürten oğlumu, tahtımı ele geçirmek için beni öldürten o idi belki, benim lanetim vurmuştu. Umutsuz yüklü zaman, umut taşıyan zamandan çok daha ağır ilerliyor. Kan katılaşsa bile gücümden bir şey yitirmiyor. Hatta kurşun kabın içinde toz haline gelse bile bu onun daha da yırtıcı olmasını engellemiyor.
Lanet olsun size! Beni en saygın yaşımda bu ovanın üzerinde yürümeye zorlayıp orada yaşamayı yitirmeme neden olan Balkan halkları. Hele böylesi bir yalnızlığa mahkum ettiğiniz için lanet olsun hepinize. yirminci yıl da geride kaldı. Hiç haber yok. Sonra yirmi beşinci yıl, ardından kırkıncı yıl. Sonunda kendi kendime artık her şeyin sonsuzluğa kadar yok olduğunu söylüyordum ki, aşina olduğum sesler duydum. Halklar birbirine saldırmaya hazırlandığında bunu sezmek çok kolaydı. Geliyorlar dedim kendi kendime. İşte benim Türklerim. Ortaya yeni başbuğlar çıkacaktı. Yeni vezirler, onlarla birlikte elbette yeni kuşaklar. Ölümümü halkıma armağan etmeye, onu kutsamaya hazırdım ki, yaklaşanların Türkler olmadığını öğrendim. Kosova Ovası'nda bu kez birbirleriyle kapışan Balkanlılardı. Bu kez Sırplar ile Arnavutların sancakları karşı karşıya geliyordu. Arnavutların Katolik haçı ile Sırpların Ortodoks haçı. Birbirinizin karnını deşebilecek misiniz, kafirler diye bağırdım kendi kendime, lanetimi yineleyerek. Ne var ki benim lanetim bir yana, onlar birbirini yok etmek için gerekli tüm hazırlıkları yapmışlardı. Zaten benim Kosova seferimden önce de altı yedi yüz yıl boyunca bu uğursuz boğuşmayı sürdürüp durmuşlardı. Bir süre için uzlaşıp bu ovada barış içinde yaşamışlar, sonra eski kavgalarına yeniden başlamakta gecikmemişlerdi. Tam burada, hem de eskisinden daha acımasızca. Birbirine atıp tuttuklarını duyduğumda, başlangıçta bunun beni sevindirdiğini itiraf ediyorum. Sonra içimdeki bu duygu zayıfladı. Birbirlerini öylesine kışkırtıp duruyorlardı ki, bu beni bile usandırdı. Uzun yıllar işte böyle geçti. altmış yıl, ardından yüz altmış yıl daha. Türbenin içindeki yağ kandilinin fitili, zayıf ışığını çevresine yaymayı durmaksızın sürdürüyordu. Adları eski, kendileri yeni sultanlar ard arda tahta çıkıyordu. Mehmet, Murat, Süleyman, Ahmet, Murat, Mehmet birbirini izliyor, sonra da sırasıyla unutulmuşluğun karanlığına güveniyorlardı. Avrupa'nın yarısına baş eğdirmişlerdi. Ne var ki artık yorulmuş, geri çekiliyorlardı. Hristiyanlığın haçı göründüğünden daha direngen çıkmıştı. Hilal sırasıyla Viyana'dan, Macar Yaylası'ndan, Güneşsiz Polonya'dan, Ukrayna'dan, Kırım'dan, sonunda da vaktiyle kaybı bizim için kuşkusuz en acı olan Balkan topraklarından çekildi.
Bu halkların akılsız yanıyla olasılıkla senli benli olmuştuk. Onlar da bizim uyuşukluğumuzla. Sonunda birbirimizden, her birimiz kendi yazgımızı izlemek üzere kesin olarak ayrıldık. Başının üzerinde acınası taş yerine yanan soluk kandille öncekinden daha da yalnız kaldım. Onlara gelince oturup yararlı bir şey yapacaklarına zincirlerinden boşanan vahşi hayvanlar gibi yeniden birbirlerinin üzerine saldırdılar. Birbirleri hakkında söyledikleri alçaltıcı ezgiler silahları kadar acımasızdı. Kehanetleri ve tehditleri ürkütücüydü. Halk ozanları yedi yüz yıl boyunca birbirlerine gelip evini yakacağım deyip durdu. Köpeklerini parçalayacağım dediler birbirlerine yedi yüz yıl boyunca. Ve gün geldi, söylediklerini yaptılar. Ve gün geldi, yapıp ettikleri, söyledikleri ezgilere eklendi. Zehre karışan zehir gibi. Zaman aktı. Ölümümden bu yana beş yüz yıl geçti. Sonra beş yüz yetmiş yıl. Sonra altı yüz yıl. Bana gelince hep buradayım. Türbemde, yas belirten o zayıf alevin altında yalnız başıma. Onların gürültüsü, denizin uğultusu gibi durmaksızın sürüyor. Rüzgar, gelip geçenlerin attığı gazete parçalarını oraya buraya savuruyor. Böylelikle olup bitenleri ara sıra öğreniyorum. Tuhaf ülke adları, vezir adları ve olaylar görüyorum bu gazetelerde. NATO, Robin Cook, Madeleine Albright, Srebrenica'da çocuk kıyımı, Milosevic, Mein Kampf. Sonra yeniden o kadın vezirin adı. Hatta ara sıra benim adım bile geçiyor. Birinci Murat, Hüdavendigar. Allah sabır versin bana. Buralarda kalalı on yüzyılı geçti ve uçsuz bucaksız Hristiyan topraklarında yatan yalnız bir hükümdar olarak artık yoruldum. Kimi zaman çok sıkıldığım anlarda yaşanan bu dehşetlerin nedeni benim kanım mı? Kendi kendime soruyorum. Bunun mantıksız bir varsayım olduğunu biliyorum. Yine de olmayan varlığımla sana yakarıyorum Tanrım. Kerem et de bütün bunları unutmamı sağla. Kanımın buz gibi bu ovadan çıkartılıp götürülmesini sağla. Ve o kurşun kabın yerinden alınmasıyla yetinme. Çadırımın kurulduğu yerdeki toprağa, kanımın ilk kez üzerine aktığı o toprağı da alt üst etsinler. Evet, Ulu Tanrım, çevremdeki toprağı iyice alt üst etsinler. Çünkü kanımın birkaç damlası bile burada kalacak olsa, bu tüm dünyanın belleğinin orada yoğunlaşmasına yeter.